Selamlar arkadaşlar. Bugün The Long Dark'ın dördüncü bölümünde dördüncü bölümle beraber devam ediyoruz. Biraz uyuduk, gücümüzü kazandık.
Could end up being useful.
Ve şu evin içindeki lootların hepsini araştırmaya çalışıyorum, almaya çalışıyorum. Çünkü bize lazım olan çok fazla materyal var. Almamız lazım, şart yani. Kardeşim araştırsana ha. Yatak altlarında vardır güzel şeyler. Sandık varmış lan.
I'm gonna have to leave something behind.
Şeyleri bırakman gerekecek. Bırakırız bırakırız, sıkıntı yok. Aa, el feneri aldım lan. Bir dakika şimdilik. Şu üstümüze bir bakalım. Giyebileceğimiz giyemeyeceğimiz ne varmış. Ona göre bir dizayn ederiz. Değil. Onaralım şunu. Güzel bir şekilde. Şunu da bir onarabiliyorsam şunu da bir onarayım. Güzel. Şu anda güçlü güçlü oldu her şey. Aslında pantolon da yapabilseydim. Şimdi neyimiz var benim? Her şeyimde var ha. Hey maşallah. Aksesuarlar aksesuarlar. Ve bayağı ağır durumdayım. Şu anda bir şeyler atmam lazım benim aslında envanterden. Bozana'ya gidelim en iyisi. Yavaş da olsak. Zaten gündüz vaktiyiz. Bozana'ya gidelim. Hikayenin devamına bakalım. Aslında kasa dairesine gidip bakmam lazım diyecektim ama orada bir köpek varmış. Yok abi, sen de her şeyi kırmaya niyetlenme ya. Köpek bana saldırmıyor. Nereden gideceğim abi? Arabalara binebilsem arabalara daha hızlı giderim de. Ha, buraya gideceğiz. Tamam. Yani dimdirek gideceğim değil mi? Bakayım. Bu tarafa doğru gideceğim. Şuradan gideceğim. Bayağı ağır bir pozisyondayız ama idare edeceğiz artık, yapacak bir şey yok. Kibritim yok. Yakabileceğim bir şey yok. Onun için bir sıkıntı yok. Sus la. Bu çocuk köpeksin. Gıv gıv yaptırıyorsun.
Bayağı ağırlaştım lan. <clears throat> O dedi bozanaya bayağı bir malzeme bırakacağım ben. Ha, ilk başta ba- fazla bıraktıydım ama bayağı iyi bırakacağım. Yorulabiliriz. Ac- acıkabilirim. Sıkıntı yok. Hepsi birden düşüyor zaten de. Sıkıntı yok çünkü üstümde çok fazla materyal var. İyi bir şekilde kaçarız. Tek sıkıntı koşamam. Koşarsam çabuk yoruluyorum çünkü. Kurtlara yem olmadan bir kaçacağız. Kurtlar sıkıntı. Nasıl saldırdıklarını bilmiyorum ama saldırırlarsa da yerler beni diye düşünüyorum. Bankanın yerini biliyoruz. Bankaya gideceğim zaten direktmen. Ananın evine değil. Bu da çok yanlış bir kelime oldu. Ananın evine değil de. <laughs> Bankaya gidelim. Canımız full, her şeyimiz full, değerlerimiz full. Hani oyunun birinci bölümü çok feci, acayip gıcık etti beni. Ama onun dışında bir sıkıntı yok gibi gözüküyor. Ha bakalım başka gıcık edebilecek bir noktası var mı? Bayağı da iyi yoruldu adamla benim. Acaba üstümü boşaltıp böyle mi gelsem? O da olabilir, mantıklı. Şöyle bir haritadan bir bakalım. Nereye gidiyormuşuz? Ee, Bozan'ın evine mi gösteriyor la bu? Galiba öyle gösteriyor la bu. Buralarda köpek vardı bir tane. Banka şuraydı galiba. Credit Union. Nerede o köpek? Aa buradaydı. Daha oraya gitmiş bak. Manyak köpek ya. Şu kadının eşyalarını al da içeriden.
Now, where would they hide the combination for this vault?
Aa güzelmiş lan. Gündüz vakti aydınlıkmış burası. Burada mıydı kasa? Yok bir arkası. Tamam, kasamızı açalım.
Locked. Can't get in here yet.
Bu ne lan?
Nasıl yapıyoruz da bunu? Geç abi, ikiye geç. E nasıl iş lan bu? Bir dakika. Burada bir sıkıntı var. on altı. Bir tanesi on altı. Sıfır alalım. Birisi bu. Tabi böyle dönünce. Aha. Ya ben bu kasayı açmaya bir türlü beceremedim. Biraz dolaştım, geri geldim. Ondan sonra kasayı açmaya çalışıyorum hala. Bilmiyorum nasıl açılacak. Bakayım. Bir de şöyle eski kasa usulü yapsam ne olur? Bir sağ bir sol. Aha. Kaç abi? Bence kırk altı. Yok değilmiş. Nerede lan bunun açma? elli altı mı? Aha açtım. Nice. Para mı?
This stuff will come in handy.
Alırız. O kadarcık mıydı? E ben ne aldım? Bir şey almadım ki abi, bu kasa boş.
Locked. Can't get in here yet.
E kasanın içine ne aldım? Ben dolar aldım sadece. Çalınmış eşyaları. Bunlar mı çalınmış eşyalar üstündekiler? Al al dolar mı mı la, bu kadarcık mıydı? Ben bunun için mi geldim bu kadar yolu? Anlamış değilim. Anay. La o anay. Boz anay. Yo, boz anay hiçbir şey istemiyor benden. Teyzem bir şey istemiyorum da sen ne istiyorsun benden? Yani diğer kasayı açtırtmıyor zaten bana. Ben ne yapayım sana bilemedim ki.
Allah Allah. Görev burada diyor. Giriyoruz abi. Tamam. Girdik. O kasayı da açtık. Hani nasıl açılacağını bir baktık ettik. Bulduk. Bu mu abi? Yok abi. Buraları boşalttım ben hepsini. Aldım. Parçaladım. Babacım. Bu da değil. Ben bir yanlış bir şey atladığım bir şey mi var buralarda? Allah Allah. Ben yanlış yerde miyim acaba? Yo abi. Tam üstündeyim, kasabanın kasasının içindeyim. Bir dakika. Arka taraflarda bir giriş var da benim haberim mi yok? Vardır abi belki, yani şurası banka sonuçta. Allah Allah. Hiçbir şey de yok. Buradan da akü söktük götürdük. Akünün teki var, teki yok zaten. Bir daha bakayım. E dışarıdayım şu anda. İçeride istiyor. C tuşuna bas, Ş tuşuna bas, al. Boz alanın çalınmış dırtı mırtı dırtı. Ne diyor? Bankaya gidip banka kasasının içindekileri al. E bankaya gittim baba. Banka bura. Bak geldim bankaya. Giriş yaptım. Acaba bankta mı kaldı oyun? Banka bura. Yanlış mıyım? Yok bura. E, banka bura abi. Kasası da açmıyor kasayı.
Locked. Can't get in here yet. Locked. Can't get in here yet.
Banka kasasının kodunun anahtarı gerekli diyor. Nereden bulayım abi ben sana anahtarın kodunu? Hani bunların içinde mi yazıyor acaba? Boş abi. Bunların hepsini ben karıştırdım, kurcaladım.
I could use this.
Bitki çayı bulduk. İyi. Kaç abi? Abi. Burada bir şey yok. Burada bir şey yok. Dokümanlara bakalım. Bir şey yok. Tamam. Belki bunların içinden birisindedir. Allah Allah. Bir şey bulduk. Dur. Açacak mı şimdi?
Locked.
Yok.
Can't get in here yet.
Orayı talan edeceğim galiba ben. Yok burada yok. Bunlara baktım diye biliyorum. Hatırlıyorum.
What have we here?
Allah. Ne, ne gördüm la böyle? Kağıt. Ne? Sandalye. Yerlerde bir şey yok. Bir bot gördüm ama onu botu da alamadım. Neyse. Bir şey yok. Aha.
That'll come in handy.
Karga bezi. Yani tuvalet suyuyla yaşam yaşama tutunuyoruz gibi. Bu ne abi? Ben köpek maması bu. Şu mu abi not? Ha şurada bir çekmece varmış. Çekmeceyi kırmışlar. Orada bir şey yok. Burada bir şey yok. Bilgisayarlar kırık. Çekmecelerde bir şey yok. Sağda bir şey yok. Solda bir şey yok. Buna parçalamak istemiyorum abi. Geç.
I think I can use this.
Sağlam eldiven. Yani ne yapayım yani? Cash para da yok. Ha soda bulduk. Bilgisayar aç. Diyeceğim bilgisayar açılmaz. Dur bakayım şuna oturan müdürün şeyiydi galiba. Kredi. Bir tane belge bulduk. Banka müdürünün ev anahtarı.
Must be the key to the bank manager's house.
Aha! Lan banka müdürünün ev anahtarı ne? Aha şimdi bulduk. Banka müdürünün evi nerede? Bir dakika. Ama neresi ki? Banka müdürünün evi nere? Dur bir dakika. Arkaya bir daha deneyeyim.
Locked. Can't get in here yet.
Banka müdürünün evine gideceğim ben. Şimdi oldu, şimdi oldu, şimdi oldu. Hemen koşalım. Banka müdürü nerede? Ben, ben banka müdürü olsam nerede yaşarım? Bankanın karşısında yaşarım tabii. Aa posta. Postane. Ben girmiştim zaten. Yok buraya girmiştik. Buradan çıkalım hemen. Postaneden çıkalım. Banka müdürünün evinin anahtarını bulduğumuza göre banka müdürü nerede yaşıyor da olabilir. Aa şura olabilir mi? Ben her türlü kapıyı açabiliyorum ki zaten anahtara ihtiyacım yok ki benim ya. Milton'un evi. Yok çık. Ya üstünde sürekli de yazmıyor ki hani şu şu en şu şunun evi bu bunun evi diye. Banka müdürünün evi. Nasıl bir şeydir la banka müdürünün evi? Şura olma ihtimali var mı? Milton evi.
Yok.
Hope nobody needs this anymore.
Suya ihtiyacım yok ya. Bayağı suyum oldu. Ben bayağı herkesin evine girebiliyorum lan. Bak uyumayacağız baba. Daha gündüz. Hemen gündüzü... O ne?
I could use this.
Fişek kovanı. Okey. Bayağı da fişek kovanım oldu galiba şu ana kadar. Bayağı dedim de üç tane filandır ha. Fazla bir şey değildir. <laughs> Fazla bir şey beklememek lazım. Şu banka müdürünü... Aa! Aha lan. Bura olma ihtimali nedir? Aha vallahi bura. Banka müdürünün evi. Aslında fazla da şey yapmayayım. Video süresini uzatmayayım. Bu bölümde bu kadar olsun. Bir dahaki bölümde bu, bu, buradan başlarız. Müdürün odasından başlarız. Ondan sonra devam ederiz. İzlediğiniz için teşekkürler. Diğer bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay diyeyim.
It's all about humanity. About humanity.